Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kamp sandalyelerimiz geldi. Yaklaşık 1300-1400 lira civarında bir fiyata mal oldu bize. Taşıma kapasitesi 140 kilo. Şöyle ikili olarak aldık. Gayet kaliteli. Oturduğunuz zaman da herhangi bir esneme ve benzeri de olmuyor. Şöyle altını da göstereyim. Şöyle iki adet de bardaklığı var. Kalın bardağı almayabilir belki. Oturabilirsin. Nasıl? Rahat mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.